Başlamamız gerekirse e, tabii ki İnşaat Mühendisleri Odası olsun ya da İnşaat Mühendisleri ki meslektaşlarımız olsun, onlar da daha ayrıntılı bilgi verirler. dokuz yüz elli bine yakın ya da bir milyona yakın bir yapı stoğumuz var İzmir'de. E bunun da nereden baksanız büyük bir ihtimalle yarısından fazlası bin dokuz yüz yetmiş beş ve doksan sekiz deprem yönetmeliğine yapılmış e, eski malzeme, o dönemin e, malzeme kalitesiyle yapılmış binalar olduğundan dolayı e, buna benzer bir depremde, bu büyüklükte bir depremde evet e, bu kadar yapı acaba beş yıl önceki gibi dayanıklı kalır mı? E, o tabii soru işareti kafamızda. E, bununla ilgili bir endişemiz var, e, korkumuz ve endişemiz var ama e, Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle e, Bayraklı ve Bornova bölgesinde yapmış olduğu zemin ayrıntılı e, derin zemin e, çalışmaları, mikro bölgeleme çalışmaları olsun, Ege kıyısında yapmış olduğu belli başlı çalışmalar olsun, e, bir başlangıç diye bakarak e, bir nebze de olsa e, biz bir yer altının analizini yapmaya çalışıyoruz diye düşünebiliriz. E, artı altı Şubat depremi de gördük.
Evet.
Yani otuz Mart, pardon otuz Ekim diyoruz ama e, ulusal anlamda ulusal anlamda altı Şubat depremi gördük ve altı Şubat depreminden sonra Şubat ayında oldu.
O da asrın felaketi oldu, evet.
Nisan ayında bir Cumhurbaşkanlığı genelgesi yayınlandı. Bu belli bir nüfus yoğunluğunun üstünde olan tüm ilçelerin her belediyede, yerel belediyede Afet İşleri Müdürlüğü'nün kurulmasıyla ilgiliydi. Zaten son norm kadro, iki ay önce açılan son norm kadroda da Afet İşleri ve Risk Yönetimi Müdürlüğü olarak ismi değişti. Bu bir bakıma İzmir'e, İzmir özelinde düşünürsek, bakarsak biraz daha hızlı ve e, reaksiyon gösteren bir e, çalışma oldu. E, birçok ilçe belediyedeki e, ilgili müdürlerle görüştüğümüzde e, ciddi çalışmalar içerisinde olduğu, o ilçeye ait e, risk durumlarını tespit edip ona e, doğru e, bazı çalışmaların yapıldığını ve özellikle de afet sonrası ya da deprem sonrası arama kurtarma e, çalışmalarının e, bir kolu olan arama kurtarma ekiplerinin de kurulması ile ilgili çok ciddi anlamda hızlı bir, son iki yılda hızlı bir ilerleme kat edildi. E, tabii ki bizim gönül isteriz ki afet sonrasından e, daha çok yatırım yapmaktansa afet öncesine belki e, bunun beşte bir, altıda biri bir maliyetle bir çalışma yapıp afet sonrasında oluşabilecek hasarı e, bertaraf etmek evet. olacaktır, olmalıdır. E, bu da olacak muhakkak, bununla ilgili çalışmalar da olacaktır. Bizim zaten mesleki anlamda e, tavsiyelerimiz, e, çalışma prensibimiz ve projelerimiz bu yönde. Yani bizler deprem öncesinde bir birimlik bir çalışma yapılsın ki deprem sonrasındaki bir on birimi bertaraf etsin, ortadan kaldırsın. E, ama e, her şeye rağmen yapılan çalışmalar e, kıymetlidir, değerlidir, önemlidir.